Herkese merhaba. Civcivlerimiz 45 gündür içeride kolinin içinde bakıyoruz. Havalar ısındı. Artık büyüdüler. Dışarı çıkma vakitleri de geldi. Böyle açalım. Özgürlüklerine kavuşsunlar artık. Zaten birkaç kere çıkarmıştım. Ama havalar acayip soğuk olduğu için pek gün yüzü görmediler. Artık bundan sonra kümese alıyoruz bunları. Soğuklara rağmen firesiz bir şekilde hiç kayıp vermeden çok şükür hepsini bugüne getirdik. Fazla bir yabancılık da çekmiyorlar zaten gördüğünüz gibi.